Ya ekonomiyi soruyoruz.
Ekonomi iyidir, fena değil.
İyi değil mi yani?
İyidir.
Hayat pahalılığı var diyorlar.
Bilmem bir var, hayat pahalılığı var ama ekonomi de uygun.
Hem hayat pahalılığı.
Millete para veriliyor. Şimdi arkadaş, bazıları çıkıp diyor ki açız.
Söyle.
Aç olan diyenlerin de hepsinin enseleri kalın, göbekleri de kalındır.
Öyle mi?
Evet, merhaba. Evet, öyle olmuyor mu?
Şimdi ben anlamakta biraz zorluk çekiyorum.
He. Ben de çekiyorum. Ben de milleti anlamakta zorluk çekiyorum.
Tamam, beni o aydınlat o zaman.
Evet, hangi konuda?
Açlık deyince sen ne anlıyorsun? Önce onu söyle bana.
Açlık deyince ekmeği yemeği ekmeği olmayan veya birilerine muhtaç olan kişiler aç.
Tamam.
Türkiye'de öyle biri var mı?
Karnını doyurmak mı? Çünkü kuru ekmekle de karnını doyurursun. Yoksa doğru beslenmek mi önemli olan?
Normal hayat standartı doğru beslenmek.
Peki doğru beslenebiliyor mu insanlar? Yeterli beslenebiliyor mu?
Şimdi bir dakika şu kamerayı lütfen şöyle bir etrafa tut bakalım.
Tamam, tut böyle görüyoruz.
Ne görüyoruz?
Şimdi insanlar kaliteli doğru beslenebiliyor mu?
Kalede aç değil bu millet.
Değeri kalmadı ki, kalite kalmadı.
Bak abi diyor ki aç yok diyor, ben inanmıyorum diyor.
Ben de inanmıyorum. Doğru söylüyor.
Peki o zaman şunu soruyoruz. Doğru beslenmek mi yoksa sadece karnını kuru ekmekle doyurmak mı açlık?
Buna şükür deyip geçeceksin. Aynen öyle. Karnın doyuyorsa buna şükür. Gerisi boş.
Peki açım diyenler nankör mü?
Bu devirde kim kalmış?
Evet, hemen hemen nankör.
Devirde aç kim var Allah'ını seversen ya.
Tekrar soruyorum, tekrar soruyorum.
Sor abi. Sor abi.
Açlık sadece kuru ekmekle karnını doyurmak mı?
Abi niye kuru ekmek yiyoruz?
Bir dakika dur.
Tamam söyle abi.
Bir dakika bir bitireyim.
Tamam söyle abi.
Acele etme, sakin ol.
Tamam söyle abi.
Kuru ekmek yiyerek karnını doyurmak mı yoksa doğru beslenmek mi? Yani sağlıklı beslenmek mi? Hangisidir? Açlık deyince sen Afrika'daki açları mı anlıyorsun? Ne anlıyorsun?
Yok abi Allah bizim Allah'a şükürler olsun.
Önce onu aç.
Şimdi ben inşaatta çalışıyorum abi. Ben daha önceki zamanlarda biliyorum. İnşaatta efendim abi.
Kaç yerden gelirim var?
Bir gelirim inşaata çalışıyorum abi. Keser tabii.
Ne kadar alıyorsun gelir?
Keser. Abi yemek 450 liraya para alıyorum.
Günlük 450.
Evet. Allah'a şükürler olsun.
Ama herkes senin gibi alabiliyor mu? Bir de mesele o ya.
Abi şimdi mesela işin başında ellerini öper 9 yaşında çocuğum var abi.
Küçük çocuğun var mı? Küçük çocuğun var mı? Peki şu anda senin süt içiremediğin çocuğun olsa ne diyeceksin? Bir süt 25 lira nasıl olacak?
Abi sana abi şimdi ben başladım.
Nasıl işte bir süt 25 lira ayda edir 750 bin lira para.
Ben şimdi inşaata çalışıyorum. Yanımıza
Dur ben şöyle aranıza
Ondan sonra
tamam yok.
bir gireyim. Gel şöyle.
Şunu ben de şunu söyleyeyim yok. Yanımıza inan.
5500 lira asgari ücret veriyorlar.
Abi adam gıttı. Şimdi inşaatta çalışıyorum ben.
1500 kira,
Tamam
Ya söyle
750 süt,
bir sorusuna
abi söyle.
okul, servis, yeme, içme, giyim.
cevap ver.
Git evde bir aklı selim olarak hesabını kalem kalem yaz. Ondan sonra gel herkes azdır.
Abi
Herkes azdır, aç.
tamam bir de ben aç değil bak.
Ekmek
Nasıl?
Sigortan var mı diye soruyor sigorta.
götüremeyen var.
Sigortasız inşaata girmek yasak abi. Sigortasız inşaata girmek yasak.
Nasıl anlamadım? Sigortasız.
Sigortasız inşaata sokmuyor. Yasak abi.
Sen nerelisin baba?
Samsunluyum abi.
Belli belli.
Ha?
Belli belli.
Niye abi, ne alakası var?
Ya olsun, boş ver. Sen şimdi şuna cevap ver. Boş ver.
Sordum adam.
Boş ver, boş ver.
Bismillah ya.
Dert değil.
Abi.
Abi şimdi biz bile konuşuyoruz.
Bak.
Ya bunda bir şey yok.
Yok muhakkak.
Tabii tabii, aynen aynen.
Şimdi
Bak.
Kavga edecek değiliz, konuşuyoruz.
inşaata yanımıza vallahi bak şimdi arkadaş bulamıyoruz götürmeye.
Doğru. Evet.
Abi çalışmıyor kimse.
Ama bu biraz uzmanlık isteyen bir iş değil mi?
Ya herkes
Abi şimdi herkes yapabilir abi.
Kalıpçılık. Herkes yapabilir mi?
Herkes çakacak diye bir şey yok.
Herkes yapamaz.
Herkes yani herkes bu işi yapar. Sen de malzeme
Ha, öğrenmeden yapabilir mi? Mesela ben gelsem şak diye bilmiyorum. Bak hocam öğrensin başka bir şey.
yaparsın abi. Abi yok yok.
Öğrenmeden yapabilir mi başka bir şey?
Sen yeni geldiğin zaman seni hemen şunu çak demezler sana.
Herkes yapabilir dedim ya o yüzden.
Sen de malzeme verirsin, çivi çekersin. Yani
Abi bak ben kaynak operatörü ve de robot operatörüyüm.
tamam sen de aynı meslekten sayılır.
Tamam mı? Ha, ben şimdi değil.
Aynı meslek sayılır.
Ben şu anda çalışmıyorum bir seneden beri.
Niye çalışmıyorsun hocam?
Ya şimdi yani şart bana diyor ki asgari ücret. Asgari ücrette kaynak dumanı çekilir mi arkadaşım?
Çekilmez ola.
Senin Allah bereket versin kazanıyorsun yetiyor ama herkes senin durumda mı?
200 lira günlük yemeği insana yani
Bütün mesele.
Abi şimdi herkes benim durumda diye.
Ama çalışan da asgari ücrete geçinebilir mi?
Şimdi ben herkes benim durumda diye tartışmıyorum.
Bakın bugün asgari ücret açıklanacak mesela.
Ben sadece kendi durumumu söylüyorum.
sağlıklı beslenebiliyoruz mu?
Sen kendi durumunu anlat.
Bütün mesele bu, aynen öyle.
Abi şimdi ben
Sağlıklı beslenebiliyor muyuz? Tamam ekmek yersin karnın doyar.
abi pazara gittiğim zaman ben
Doğru mu abi?
Sen ne zamana kadar ekmek yiyebilirsin? O da var.
Yani ekmek ne kadar? Bende iki tane çocuk var, ellerinden öper. Biri 18 yaşında, biri 10 yaşında.
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın abi.
Yani tostla ekmek, şimdi bir tost yapıyorum. Bir kaşar olmuş 100 lira 150 lira.
Aynen aynen.
Sucuk bir kilo sucuk olmuş. Yani bu geleceği düşünmek için sağlıklı bir beslenmek lazım.
150 lira.
Bir sene önce 200 liraya yemeği alıyordum. Şu anda 450 lira alıyorum.
Ya 450
Ortalık
Ne güzel, ne mutlu sana.
tamam.
Şimdi açlık nedir biliyor musun? Katılırsınız ya da katılmazsınız. Bugün Türkiye koşullarında eğer ay sonunu geçirmeyi dert ediyorsan, düşünüyorsan ulan ben bu gelirle bu parayla ay sonunu nasıl getiririm diye düşünüyorsan bu bir açlıktır biliyor musun? İstediğini alamıyorsan. Afrika'daki açlar gibi düşünme.
Abi Afrika'dakileri karıştırmıyor.
Öyle değil. Sen işte açlık deyince siz öyle anlıyorsunuz.
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Yoksa kuru kuru ekmek de yersen karnını doyursun güzelim. Doğru mu?
Ben mobilyacıyım.
Doğru mu?
Ben 8 bin lira aylık alıyorum. Ay sonu
Hocam 50 sene öncesinde değiliz. Bugünüz, bugün. Bugünü düşünüyorsun.
Sen bugünü boş ver. 50 sene senden nasıl yedin?
Gel, gel böyle gel, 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 gel.
kira.
Benim şu doğal gaz gelmiş 2 milyar.
Evin kirası.
2 milyar.
Yani ben Bursa'da çalışıyorum.
Buraya gel, orada konuşma, buraya gel, buraya.
Su bile
Hacı gel hacı.
Gel böyle gel.
Hacı ben hacıyım gel gel hacı kaçma.
Ama bugünümüze şükür.
Hacı hem laf atıyor hem konuşmuyor.
ya bunu yarın bugünleri çok arıyor.
Siyasetçiler 3-4 tane çocuk yapın diyorlar.
Gel gel hocam, gel böyle.
Ben çekmeyin de.
Dinle dinle.
İyi de olmuyor ki hem oradan konuşan hem beni çekmiyor.
Bak. Ya abi Allah'ın seversen bir dinle.
Gel ama geçen gün konuştun ya. Sen hep yayınladık seni.
Konuştum ben diyeyim ben hacım. Diyor siz ne diyorsunuz? Kaçıyor niye kaçıyor?
Niye kaçıyor söyle.
Adam niye kaçıyor?
Çıkmak istemiyordur ya. Çıkmak istemiyordur o yüzden.
Ben çıkıyorum siz de diyorsunuz ki.
Ya ama yok seni çok çektik. Geçen gün konuştun.
Tamam beni çek abi.
Kızma kızma.
Ben çekiyorum.
<laughs> Tamam.
Beni çekmeli.
Ya doğruyu konuşmak lazım.
Gel gel gel. Biliyorum tamam da seni yeni konuştuk seninle daha.
Ya
Ben iki kelime konuşayım gideyim.
Söyle iki kelime.
Bundan 2 sene önce, bir sene önce siyasetçilerin hepsi 3-4 tane çocuk yapın diyorlardı. Şu an neden söylenmiyor? Yani birçoğu.
Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 3 4 3 en az 3 çocuk diyordu.
Yani tamam neyse.
En az 3 çocuk.
Şu an neden söylenmiyor?
Kaç tane çocuk var sende, evli misin?
Ben evli değilim Allah'a çok şükür.
Evli misin?
Evliyim. Yaşım 34, 4 tane çocuğum var.
Maşallah sen başarmışsın.
Bugünümüze şükür, boş verin.
AKP.
Anladın değil mi? Açlık sadece ya karnını kuru ekmekle de doyurursun. Mesele o değil, anlatabiliyor muyum?
Abi kuru ekmek değil.
Sağlıklı beslenmek önemli olan.
Ben bak şimdi ben istediğimi alıyorum, yalan yok. Pazara gittiğim zaman
Ya Allah Allah, sen al ama herkes alabiliyor mu? Bütün mesele bu. Herkes alsın. Herkesin günlük yevmi.
abi herkes alsın. Gönüllüyse herkes almasını ya. Yine yok abi.
Şunu istersin değil mi? Her mesleği yapan senin gibi günlük 400 lira yevmiye alsa fena mı olur?
Abi iyi olur. İyi olur abi.
Herkesin işte zaten bütün insanların dediği o.
Abi 400'ü ne? 500-600 olsun.
Heh, senin de olsun, senin de yükselsin.
Alsın yani. Kim istemez? Kim istemez abi?
Mesele bu. Yoksa sen niye 400 alıyorsun?
Allah herkese versin.
Ya herkes alsın, onu istiyoruz ya.
Öyle abi öyle.
Herkes geçim sıkıntısı yaşamasın bu toplum, onu düşün.
Öyle abi yaşamasın. Şimdi ben yani
Var mı ekonomik sıkıntı genel anlamda Türkiye çapında?
abi dünya çapında var bana sorarsan.
Var mı? Var. Neden var?
Var abi.
Nereye gittin dünyada?
Var abi. Var abi.
Hangi ülkeyi bana göster bakalım.
Var abi. Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Ben Kazakistan'a gittim, Libya'ya gittim, Rusya'ya gittim, Katar'a gittim. Gittim abi, 5-6 tane ülke gittim.
Oralarda iyi değil mi her şey?
Nasıl?
O gittiğin ülkelerde iyi mi her şey?
Abi sana ben oraya gittiğim zaman ben Türkiye'me kurban oldum. Yani o memlekete gittiğim zaman gitmedim abi Avrupa'ya.
Peki Avrupa'ya gidip gezdin mi? Avrupa gitmedim. Bir de orayla kıyaslayalım. Yoksa Afrika'yla şeylerle falan oraları ne?
Kıyaslayalım.
Kıyaslayalım işte onu söylüyorum.
Buyurun.
Kıyasla buyur.
Buyurun. Şu an %30 orada zam var.
Nerede?
Fransa'da, Hollanda'da, Almanya'da.
Enflasyon ne kadar orada?
Enflasyon ne kadar? Enflasyon bizim.
Evet, biliyor musun ne kadar? Ne kadar?
Tamam, orada %2, %3, %6 civarlarında.
Hayır hayır, %2 değil. %10 küsür ve tarihinde ya kesmiyorum bile, bilgi veriyorum sana.
Çıkıyorum yavaş yavaş. Sözümü niye kesiyorsun? Tamam. Almanya mesela Amerika'da %2, %3, %4, %6, %10.
Tamamlıyorum. %2 dedin de yanlış söyledin o yüzden.
Bu şekilde ülkelere göre değişiyor bu.
Bizde ne kadar? Hacı abi biraz açalım.
Efendim?
Bizde ne kadar?
Bakın şimdi biz bu ekonomi darlığı gerçekten insanları darboğaz ediyor.
Asgari ücret 5500 lira.
Hı hı.
Sana bunu veriyor. Diyor ki kardeşim benim yaptığım emeğin hakkı daha fazla. Ben bu koşullarda çalışmıyorum deme hakkı yok mu?
Bir gerçeği daha söyleyeyim.
Var mı yok mu? Soruma cevap alayım.
Evet, cevap vereceğim. Bir gerçeği daha söyleyeyim. Asgari ücretle ilgili bugün Türkiye'miz genelinde çalışan kişilerin %70'i asgari ücret bazında ücret almıyor. Daha yüksek alıyor. Tabii ki, evet, elbette ki.
Emin misin? Hayır hayır, yanlış biliyorsun.
Hiç de yanlış bilmiyorum.
Yanlış biliyorsun.
Yaparak alıyor. Hiç de yanlış bilmiyorum.
Yanlış biliyorsun. Yanlış biliyorsun.
Dünya kafirleri
Bir dakika.
Ne?
Türkiye'ye saldırmak üzere.
Örnek burada.
Kim?
Dünya kafirleri Türkiye'ye saldırmak üzere. Siz var ya, siz bir 5 kuruşluk ekmek için uğraşıyorsunuz.
Evet.
Biz de onlara saldıralım. Gidelim Amerika'ya mesela.
Gidek gel, gidek saldırak gel.
Hadi gel. Var mısın?
Varım ben.
Girebilir misin Amerika'ya?
Varım tabii.
He. Neyle saldıracaksın?
Ben her zaman varım. Neyine saldıracağım?
Taşla taşla.
Ne?
Taşla saldıracağız.
Ha.
Duydun mu neyle?
Ne?
Çalıştığı zaman da asgari ücrete çalışmayacak. Tabii ki asgari ücretin üzerinde maaş alan çok insan var. Bunun %70'i bu şekildedir.
Yanılıyorsun.
Ha.
Rakam asgari ücret alanların oranı.
Değil. Yanılmıyorum. Yanılmıyorum.
İnanmayabilirsin. Şu anda bakabilirsiniz.
%70 olarak söylüyorum.
Girin internete bakın.
Hayır, asgari ücret tamam da yani
%70.
Asgari ücret.
yetmiyor ki yani belirlemişler ama yetmiyor.
Hayır hayır, asgari ücretin üzerinde diyor alan %70
Ben
Ne alaka?
diyor.
o konuda değilim.
Ya asgari ücret diyor yetmiyor mu diye soruyor.
Neden yaratmayı demedim ya.
Bak bak.
Demedim ya ben.
Ha.
Yetiyor mu?
Söylemedim.
Yetmez ya, ne asgari ücret? Yeter mi ya?
Olarak 10 milyar değil 20 milyar da vermiş olsa bir saniye. Tamam mı? Ben o paramı cebime koymadan da sabahsız zamlar geliyor.
Herkesle iyi.
Doğalgaz, mazot, ev kirası, elektrik.
O da denge denetime bakar. Dengeyi denetimi yapacak.
Şimdi başındaki
Anladın mı? Öyle herkes kendi kafasına göre zam yapamaz.
50 lira 100 lira maaş alıyor. Asgari ücrete 1000 lira zam yapacaklar.
Herkes.
3 kere toplantı yapıyorlar.
Allah'tan reva mıdır ya? Bir ev kirası 10 milyar, 15 milyar İstanbul'da. Sen gel 5 milyar, 6 milyar, 8 milyar asgari ücret. Nerede görülmüş bu ya?
Bak acaba bir şey diyor.
Bunun sorumlusu kim diye sorayım ben sana o zaman.
Yöneticiler, umumiyeti. 1950'den sonra şu ülkeyi doğru dürüst bir insan yönetmedi be.
Biz şu anda Bursa'da konuşuyoruz.
He?
Burası Bursa, İstanbul değil.
İşte bizim gibi böyle eğitim sistemi düşük olursa neyin ne olduğunu kavrayamazsan ne olur, böyle seni cahil bırakır.
20 senedir kim yönetiyor burayı? 20 senedir kim yönetiyor burayı?
Ya bırak 20 seneyi, ondan öncekiler neydi?
He?
Neydi?
Önceden neydi? Neydi önceden?
Girme kameraya, girme.
Öncekini hele bir desene.
Ya o da öyleydi.
Önceden ne yapıyordun sen? Yok yok, önceden ne yapıyordun?
O da öyleydi ama bunlar kadar değildi.
Yıllarca çalıştın, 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 ne yaptın?
Ya ne elimi vicdanıma koyacağım kardeşim?
Elini vicdanına koy demiyorum.
Ya akıllı ol ya, Allah aşkına ya.
Ne yani? Ne?
Elinizi yüzünüze dursun.
Ben o koalisyon dönemlerini biliyorum.
Ya bırak sen.
Ben o 50'den bu tarafını fiilen biliyorum.
Ne fayda, ne fayda gördün?
Fiilen. Bana anlatma.
Ne fayda gördün?
Çalanlar çalanlar.
Ne fayda gördün?
Bundan ne fayda gördüm ben?
Her şeyin faydası.
Ulan benim evim yandı, evim hemşerim. Bak müsaade buyur.
Ev yanmayla herkesin evi yer.
Ya bir dakika, bir dakika dinler misin?
Ha. Tamam, niye öfkeyle konuşuyorsun?
Evim yandı, evim. Ben devletten tek kuruş yardım almışsam şerefsiz oğlu şerefsizim.
Bizim de yandı.
15 milyon Yahudi getirdi buraya, besliyor 15 milyon.
Bizim de evimiz yandı, biz de
Yahudi değil onlar, Arap.
Nedir? Ne Suriyelisi be?
bizim de evimiz yandı. Bizim de evimiz yandı.
Suriye onlar sürülenlerdir. Buraya Arap gelmez.
Ne?
İyi araştırın. Ne diyorsun? Sen Arap bırakacak o zenginliği gelecek buraya. Aptal mıdır ya?
Zengin değil zaten. Zaten Suriyelilerin çoğu zengin değil.
2 sene Cidde'de kaldım bakın. Anladın mı? 2 yıl. Nefret ettim onlardan be. Nefret ettim. 12 tane büyük annem de Arap'tır benim. Allah, onlar Arap değil.
Sen Arap soyundan geliyorsun.
Yok değil. Büyük annelerim o taraf. Baba tarafım Yörüktür. Şimdi onlar ne yapıyor biliyor musun? Onlar Arap değil. Onlar Bedevi, Emevi, Karmati onlar. O Haşimi'den kim kalmış orada? Göstersinler bana. Ben teşekkür ederim.